Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz bu güzel modelin yapılışını paylaşacağım. Ee, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel e, bir model oluyor. İki renkli. Örgüye yeni başlayanlar, tığ işine yeni başlayanlar için de çok harika, kolay bir model. Bundan battaniye de yapabilirsiniz. Harika bir model. Battaniye için de çok uygun oluyor. Ee, bebek yeleklerinde, süveterlerinde de yapabileceğiniz çok kolay bir model. Şimdi yapılışına hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, zincir çekerek başlıyoruz. Yapacağımız örgünün uzunluğuna kadar siz zincirinizi fazla fazla çekin. Fazla kalan e, zincirinizi daha sonra kesebilirsiniz. Şimdi ben modeli anlatacak kadar şöyle bir miktar zincirimi çekiyorum. Bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi e, tığımı doladım. bir, iki, üçüncü zincirime batarak bir ikili trabzan yaptım. Aynı zincirin içine bir ikili trabzan daha yaptım ve aynı zincirin içine bir ikili trabzan, üç tane ikili trabzan yaptım. Tığıma doladım, hiç zincir çekmeden bir, iki, üç zincir atladım. iki zincir atladım. Üçüncü zincire batıyorum ve ikili trabzan. Aynı zincirin içine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Tığıma hemen ilmeği doladım. Hiç araya zincir çekmiyorum. Alttan zincirden sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire batarak aynı zincirin içine ikili trabzan yapıyoruz. üç tane. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimizde e, kenara şöyle üç tane aynı yere trabzanımızı yaptıktan sonra tığıma doladım. Bir tane zincir atlayarak hemen zincirimin içine batıyorum ve bir tane tek ikili trabzan yaptım kenar kısmına. Bir zincir çektim. Buradan geriye dönüyorum.
Hemen tra- yaptığım tek trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Burada hemen tığıma e, ilmeğimi dolamadan e, bu üç tane trabzan yapmıştık. üç tane trabzanın ortadaki bir ikinci trabzanın beline şöyle arkadan şöyle bu şekilde beline doladım ve bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada üç tane trabzan var. Ortadaki trabzanın şöyle arkadan beline doluyorum ve bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. üç trabzanımın ortasındaki trabzanın beline arkadan doladım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç tane trabzanımın ortadaki trabzanın beline arkadan doladım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine trabzanımın ortasındaki trabzanın beline arkadan doladım. Bir sık iğne yaptım. üç zincir. Trabzanın beline doluyoruz ortadaki. Bir zincir çektim. Burada trabzanımın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Bir de zincirin içine bir sık iğne yapıyorum. Şimdi burada renk geçişimizi yapalım. Beyaz ipimi alıyorum. Hemen beyaz ipime bir ilmek oluşturuyorum. Beyaz ipime ilmeğimi oluşturdum. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Modeli çevirdim ön yüze. Hemen tığıma doladım. Dibine hemen bir ikili trabzan. Bu şekilde. Tığımı doladım hiç zincir çekmeden. Burada beline dolamıştık. E, trabzanlarımızın beline doladığımız trabzanın tam tepesine batıyorum. İkili trabzan aynı yere, bir ikili trabzan aynı yere, üç tane ikili trabzan yaptım. Hemen tığıma doladım, zincir çekmeden diğer e, beline doladığım trabzanımın tepesine batarak aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum.
üç. Hemen zincir çekmeden tığıma ilmeğimi dolayıp bu beline doladığımız trabzanın tepesine üç tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Burada hemen tığımı doladım. Kenara bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çekerek geriye döndüm. Hemen trabzanımın tekli trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım. Ve üç tane trabzanım var. Ortadaki trabzanımın beline dolayarak bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buradaki üçlü trabzanlarımın ortasından şöyle beline doladım arkadan bir sık iğne, üç zincir, üçlü trabzanımın ortasındakinin beline doladım, bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, trabzanın beline doladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Burada sıra sonunda bir tane trabzanım var. Bir zincir çektim. Bu trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım. Bir de zincirin arasına batarak bir sık iğne yaptım. Şimdi renk geçişine hemen geçelim. Mavi renk ipimi aldım. bir, iki, üç, dört zincir çekerek geriye döndüm. Tığımı doladım. Hemen tekli trabzanın tepesine bir tane daha tekli bir trabzan yaptım. Şimdi yine aynı işlemi yapıyoruz. Burada beline doladığımız trabzanımızın tepesine üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. iki, üç. Araya hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Diğer beline doladığım trabzanımın tepesine batarak aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Son trabzanımın tepesine de batıyorum. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum ve kenarda bir tane ikili trabzan yapıyorum kenara. Bir zincir çekerek geriye dönüyorum. Tekli trabzanımın tepesine bir sık iğne yaptım. üç tane trabzanım var. Üçüncü ortadaki trabzanımın beline doladım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Burada üç tane trabzanımın arkadan ortadakinin beline doladım. bir, iki, üç. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Bir zincir çektim. Kenardaki trabzana bir sık iğne, bir de zincirdeki arasına bir sık iğne yaptım. Burada yine renk geçişini yapacağız. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu döngüde modelimiz böyle istediğimiz uzunluğa, genişliğe gelene kadar böyle devam edelim. Şöyle büyük halinde göstereyim. Harika bir model. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız gelecek olan yeni videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.